İyi akşamlar sayın YouTube izleyicilerim. Ben Habip Gürsel. <clears throat> Yine bir ihale videosunun hikayesindeyiz. on üçüncü sayfada kalmıştık. Geçen on ikinci sayfayı bitirdik. Şimdi on üçüncü sayfa. Geçen on üç, on ikinci sayfada barın önünde kapısında bekleyen adamları döner tekmeyle içeriye yollayan Murat Yusuf'a der ki, ha Yusuf, biraz nazik olalım. Bak şimdi beni izle, şöyle yapacaksın. İki uçan tekmeyi atarak adamı <laughs> camdan içeriye geçirir. İçeride de müşteriler aa neler oluyor böyle diye bağırır. Yusuf, iyi akşamlar bayanlar beyler, rahatsız ettiğim için üzgünüm ama bu barı boşaltsan, boşaltmalısınız der. Çıkın hadi şuradan, ateş eder silahla. Evet, bar boşaldığına göre Çakal Hasan buraya gelsin hemen. Çağırın şunu hadi. Hasan, ben buradayım zaten, ne istemiştiniz acaba der. Murat, kızlar nerede? Çabuk söyle. Hasan, hangi kızlar? Burada bir sürü fahişe var. Hangisini istiyorsanız onu götürün. Yusuf, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Celal'in kızlarını kaçırdığını biliyoruz. Hemen nerede olduklarını söyleyin. Hangi Celal? Ben kızımız kaçırmadım. Yanlış yere geldiniz. Yaptıklarınızın hesabını ayrı ayrı ödeyeceksiniz. Durdurun şunları der. beş altı kişi onların üstüne saldırır. Parti zamanı der Murat. Gelin bakayım, şarap içmek isteyen var mı? Şarabı fırlattığı gibi birisinin kafasına saplar. Al sana şarap der. Yusuf, gelin bakayım, o ne kadar güçlüsün ama. O masayı yerine bıraksan, adam masayla saldırıyor. Yerine bıraksan iyi olur. Belini ağracak sonra. Dur ben sana yardım edeyim. İki döner tekme bir yumrukla masayla birlikte adamı üç metre ileriye gönderir. Murat, hadi bütün yapabildiğiniz bunlar mı sadece? Her neyse, bu işi bitirip çakalın ders, derisini yüzmenin zamanı çoktan geldi der. Yusuf, bak Murat <laughs> çakal kaçıyor der. Murat <laughs> sen hiç merak etme, şimdi onu durdururum. Şşt, şey çakal, şarap içmeyi unuttun. Kafasına fırlattığı şarap şişesiyle onu durdurur. Bu benden olsun der. Hasan aa lanet olası der, bağırır. Kafasına yediği şarap şişesinden sonra bağırır Hasan. Murat, bu sözler sana yakışmıyor, <laughs> yakışmıyor. Hadi artık bizi ötmeye başla. <laughs> Çak Yusuf, çakallar ötmez ki der Murat'a. Murat, peki o zaman ula hadi aç o gürleyen sesini der. Hasan, ben hiçbir şey bilmiyorum, bırakın beni der. Yusuf, şimdi göreceğiz. Ağzına bir silah dayadık mı köpek gibi konuşuyor. Birazdan polisler üşüşür.
Polise ihbar gitmiş bardan. Polisler üşür, komiser Kemal gelir. Kemal müdahale eder. Murat, Yusuf durun artık, onu biz konuştururuz, götürün onu buradan der. on dördüncü sayfadayız. Murat amcasına der, amca ama amca tam da konuşmak üzereydi ama amca. Kemal artık bu işi bana bırakın, anladın mı? Her şeyi berbat mı etmek istiyorsun lan? Git buradan şimdi diye bağırır Murat'a. Murat peki amca şimdi gidiyoruz. Çakal ama seninle yine karşılaşacağız. O zamana kadar sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim der Çakal Hasan'a. Yusuf şimdi ne yapacağız Murat der, dışarıdalar tabi. Murat kayınbabamızın yanına gideceğiz. Ve ondan bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. Yürü hadi. Burada komiser Kemal Hasan'dan bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Bu arada komiser Kemal Hasan'dan bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Kemal dua et seni Murat'ın elinden kurtardım. Hadi neler çevirdiğini anlat hemen Hasan'a der. Hasan benim hiçbir şeyden haberim yok. İkisi bara gelip kız istediler, ben de fahişe istediklerini sandım. Onlar da her yeri dağıtıp bana saldırdılar. Hepsi bu kadar. Şimdi avukatımla konuşmak istiyorum der. Kemal tamam sana avukatını çağıracağız ama bir şey bilip de saklıyorsan o zaman başım benimle dertte, anladın mı lan der. Murat ile Yusuf Celal'in şirketinde ondan bilgi edinmeye çalışırlar. Murat Celal'in şirketine koşturur dört nala Murat'la Yusuf. Şirkete girerler, <clears throat> Celal'in odasındalar. Murat merhaba Celal Bey, yine ben geldim. Şu Cabbar hakkında sizden bilgi almak istiyoruz. Bilgi vermenizi istiyoruz der. Cabbar'ı arıyorlar. Cabbar zaten ülke dışına çıkmış herhalde. Murat, Celal size bilgilendirsem bile onunla baş edemezsiniz der. Çok güçlü biri. Onu ancak ben konuşturabilirim der. O kadar ciddi adam bu Celal. Nah ciddi.
You can have it your way.
Yusuf siz onu bunu bırakınız.
How do you want it? You know that that thing up or should I push up on it?
Bize bilgi verin. Ne işle uğraşıyor bu adam?
Can you ride next level?
Kızların onu kaçırdığı kesin der.
That jet black riding Tico.
Celal karanlık işler çeviriyor olmalı ama ben de daha anlamadım.
You be an info, I be an info. In the hotel or in the back of the rental, apartment, you into I'm a love
Doğuda bir şehirde silah ve uyuşturucu nakliyatı yapıyor olmalı ve onları büyük <clears throat> bir karla satıyor. Polisler yaptıkları baskınlarda onu suçüstü yakalayamadılar.
like a low rider. I'm a
Murat her neyse hadi Yusuf Cabbar'ı görmeye gidelim. Celal ne yaptıklarını <laughs> ne yaptıklarını sanıyor bunlar der. Onunla baş edebileceklerini mi sanıyorlar? Arkalarından konuşuyor. Ben bile onun karşısında zor dayanıyorum der. O kadar üç buçuk diyor Celal de.
hit the spot. Whoa.
Bu arada Çakal Hasan Cemil'e telefon açıp her şeyi ona anlatır. Hasan, alo, bana ağamı verin. Çok önemli ağam, ben Hasan, polisler beni tutukladı. Benden şüpheleniyorlar ama merak etme. Senin hakkında hiçbir şey söylemedim. Avukatım yarın beni çıkarmak için kefalet ödeyecek der.
Top ride like we in a rodeo. You ain't never heard it sound like
on dördüncü sayfanın sonuna geldik. on beşinci sayfadayız.
Pulling on my zipper.
Cemil konuşuyor.
Get undressed quicker.
Tamam anladım. Yalnız dikkat et, peşine polis takabilirler. Bu seninle son görüşmemiz olsun. Anladın mı beni? Kızların burada bu şehirde olduklarını hiç kimseye tahmin edemez. Yarın da Celal'i arayıp fidye parasını isterim der.
Stopping, homie, I ain't
Bu arada Murat Yusuf Cabbar'ın şirketine gidip onunla konuşmaya çalışır. Murat, biz Cabbar ile görüşmek için geldik. Sekreter randevunuz yoksa sizi içeri alamam der. Yusuf ona çok önemli olduğunu söyler. Sekreter belki burada bekleyin. Beyefendi, sizinle görüşmek isteyen iki kişi var. Çok önemli olduğunu söylediler. Cabbar'ın odasına girerler. Cabbar peki gelsinler bakalım kimmiş bunlar acaba? Cabbar'ın odasına. Buyurun beyefendi, sizinle görüşmeyi kabul etti der. Murat, Cabbar Bey sizinle tanıştığımıza memnun oldum der. Tabi öyle böyle numara çekerler. Acaba sizi tanıyor muyum? Söyler misiniz? Hayır ama yakından tanıyacaksınız. Bizde çok önemli ve değerli mal var. Senin alabileceğini umduk. Cabbar ne malı, ben kaçakçı değilim. Sizinle hiçbir işim olmaz yan çiziyor. Şimdi hemen gidin buradan, yoksa polis çağırtıp sizi tutuklatırım. Murat, hadi ama Cabbar Bey, sizin bir silah ve eroin kaçakçısı olduğunuzu biliyoruz. Bizde çok miktarda eroin ve silahlar var. Sizin alabileceğini sanmıştım. Siz bilirsiniz, biz de başkalarına satarız. Hadi gidelim der Yusuf'a. Yusuf, ses alıcısını iyi bir yere koydum. Her şey tamam artık, neler konuşabilece konuşacağını dinleyebiliriz. Hadi şimdi spor salonuna gidip konuşacaklarını dinleyelim hemen der. Cabbar, bu salaklar da kim böyle? İyi ki ağzımdan bir şey kaçırmadım. Polis falan olabilirler. Her neyse acaba Cemil şehir dışında ne, ne yapıyor? Yemekten sonra gidip onu arasam iyi olur der. Bu arada Murat'la Yusuf spor salonuna da bir şey, şeyler öğrenmek için Cabbar'ın odasını dinliyorlardı. Murat, evet işte bir şeyler konuşmaya başladılar. Cabbar, kızım sana Kızım bana diğer e, şehir dışındaki çiftliği bağla hemen. Alo Cemil, sen misin? İşler nasıl gidiyor? Kızlar orada mı der. İşler çok iyi amca. Kızlar yanımdalar. Şimdi de, şimdi ya sen ne yapıyorsun der. on beşinci sayfada bitti. Bir sonraki ihale hikayesini dinlemek istiyorsanız Habib Gürsel'e abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beni Facebook'tan, Instagram'dan ve Twitter'dan arkadaş ekleyebilir, takip edebilir ve yorum yapabilirsiniz. Beğeni tuşu bu tuş. Unutmayın, beğenin, yorum yazın, YouTube kanalıma abone olun. Bildirimler zilinin tümünü, yeni videoların geldiğini görmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Habip Gürsel, parmaktan sonra ihalenin bir sonraki hikayesini anlatacağım. on beşinci sayfada bitti.
Koskoca elini kimse alamaz, alamaz. Sen kalbimdesin, dilimde bu ömrüm senin yoluna seveyim. Canımı vereyim, sen kalbimdesin, dilimde bu ömrüm senin yoluna.